Menü ayarları sayfanızda, menünüzde görülecek işletme isminizi, logonuzu, menü renginizi ve premium seçeneklerinizi düzenleyebilirsiniz. İşletme isminizi değiştirmek için, işletme ismi alanına yeni isminizi yazıp, güncelle butonuna tıklayın. Değişiklikleri ön izleme ekranında görebilirsiniz. Logo bölümünde, menünüzün üst kısmında, logonuzun nasıl görünmesini istediğinizi seçerek, bilgisayarınızdan logonuzu yükleyip, ayarlarınızı, logo ayarlarını kaydedin butonuyla kaydedebilirsiniz. Menünüzün rengini, renk aracı yardımıyla seçerek ön izleme yapabilirsiniz. Beğendiğiniz renk için, rengi kaydet butonuna tıklayarak menünüzü güncelleyebilirsiniz. En alt bölümde ise, müşterilerinizin, Hey Garson butonuna tıkladıklarında karşılaşacakları, menünüzün premium seçeneklerini açıp kapatabilirsiniz.